Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sonic Speed Simulator oynuyoruz. Ben bunu biraz oynadım. Gördüğünüz gibi şu an beş levelim. Level kasmaya çalışıyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şu bir videoda izlemiştim. Rabbit yaptığımızda bu oyunda çok güzel oluyormuş. Yani çok güzel derken e, e, leveli daha hızlı kasıyorsunuz arkadaşlar. E, on beş. Ben altıyım. Arkadaşlar ben ben bunu biraz oynadığımda şöyle bir şey görmüştüm. beş levellik yer vardı. Oraya gitmek istiyorum ama bulamıyorum. Ne yapacağım ben? Anam. Geçemiyorum. Yardım. E tabi geçemem. Yoink. Hemen de biraz hızlandık. Aa, kutu geldi. Hemen açalım. X P. Oo, iki yüzlerde falan verdi. Çok güzel. Arkadaşlar ben, ben sessizce yapıyorum. Bunun sebebi ne? Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Ben, ben biraz sessiz çalışmayı çok severim. Mesela ben video çekmediğim zamanlarda çıtımı çıkarmıyorum. Hiç konuşmuyorum. Ama videolarda hep konuşuruz arkadaşlar. Çünkü bir şeyleri anlatmamız lazım. Anlatmazsak hiç kimse anlamaz. Anlamaz, anlamazlarsa da yandık. Birinci obi nerede? Hop. Complete Lost Valley Obi. Geç. Koş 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 daha akşama kadar. Arkadaşlar şurada, şuradaki kartı görüyor musunuz? Bunu hızlandığımızda alacağız. Böyle geleceğiz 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 oradan. Oraya. Oh. Arkadaşlar kafamı vurdum.
Ulan ne biçim vurdum ya. Neden vurduğumu da anlamadım arkadaşlar.